Bismillahirrahmanirrahim. Selamun aleyküm. İbrahim Hocam, Allah razı olsun. Rabbim başımızdan eksik etmesin. Bana bu rüyayı videoya çek, bana gönder dedi. İnşallah Allah hakkımızda hayırlısı nasip etsin. Rabbim bizden razı olmuş kullarından eylesin inşallah. Gece rüyamda bir güzel bir insan yanıma geldi. Hadi kalk, 20 liralık adam, gidiyoruz dedi. Sen kimsin dedim. Dedi ki ben meleğim. İnsan suretine girdim. Korkma benden. 20 liralık adam. Gel de cennette senin 20 liralık mekanını göstereceğiz dedi bana. Ben hiç itiraz edemedim. Kalktık, onunla beraber gittik. Bir de baktım cennet. Cennetin içinde değiliz ama dışarıdayız. Bana gösteriyor. Çok güzel. Yani şu an o güzelliği burada anlatamıyorum. Çok da büyüktü yani. Ben dedim ki orada bu 20 liralık olur mu ya 20 lira? Bu çok büyük yani, 20 lira nedir ki? Dedi ki senin 20 liralık yerin burası. Dedim ki ya benim dünyada bir 20 liralık bir şey değil. Benim çok şeyim var. Ne var dedi senin. Ben dedim Mahmud Efendi Hazretleri'nin müridiyim. Ben beş vakit namazımı kılıyorum, orucumu tutuyorum, tarikat dersimi çekiyorum, gece teheccüd namazına kalkıyorum. Ha dedim, bir de ben medresede çalışıyorum. Medresede hizmet ediyorum. Yani benim amellerim çok. Cennette başka başka melekler geldi. Yanımdaki meleğe diyor. Onlar da insan kılığında. Kim bu? İşte dedi bu 20 liralık adam dedi. Ben başladım onlara. Ya dedim 20 lira olur mu? Benim başka ibadetlerim, başka amellerim. Tam böyle sırayla anlatacaktım. Sus sus dedi. Zaten dedi buraya gelen dedi hepsi dedi böyle alim oluyor. Bakalım defterine var mı? Tabii ben korkmaya başladım. Çok güzel bir defter, nurlu bir defter. Defteri böyle çeviriyor, çeviriyor, çeviriyor. Biz de bakıyoruz, bekliyoruz orada. Dedi hani burada hiçbir şey yok dedi. Ne namaz var, ne tarikat dersim var, ne teheccüdüm var. Hiçbir şey yok dedi burada. Sadece 20 lira var dedi. 20 lira. O nur ve büyük defterin içinden eski bir teyip çıktı böyle teyip. Bir de kaset içine koydular. Nedir dedim bu? Bu senin günahların. Kasetteki günahların dedi. Bu 20 liranın hürmetine bunu cehenneme gidip orada sildireceksin dedi. Sana bu mükafatı da verdiler.
Ya dedim ne olur beni cehenneme göndermeyin. Burada sildirelim. Burada silinmez dedi. Burada dedi takacak priz yok. Elektrik yok. Priz de elektrik de cehennemde, orada var. Oraya gideceksin. Orada bunu prize takacaksın. Sildireceksin, çıkacaksın. 20 liranın hürmetine. Tabii o ara yanımdaki melek beni aldı. Götürdü. Gittiğimiz yer hani bu büyük şehir hastaneleri oluyor ya, büyük şehir hastaneleri, büyük hastane. Aynen öyle hastane gibi büyük bir yer. Orası cehennem. Oraya gittik. Tabii yine dışarıdayız. İçeriği pek göremiyoruz. Bir sürü kapı var. Milyonlarca, milyarlarca kapı var. Her kapının arkasından sesler geliyor. Feryat, figan, bağırmalar, çağırmalar. Ben de korktum. O feryada, o figana dayanamadım. Yanımdakine dedim ki nedir bu? Dedi ki bunlar zina yapmışlar. E peki bu kapı, o da zina. Peki şu, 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 şu. Hep zina, zina. Merak ettim. Ya başka günah yok mu dedim ya. Var, var dedim. Onlar ta arkada. Onlar azap çekiyor. Yalnız dedim Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'in ümmeti çoğu zinadan yanıyor dedi. Zina. Ben korktum. Beyaz beyaz elbise giymişler. Doktor elbiseleri gibi bir sürü melek var orada. Bir de baktım ki önümde insanlar çırılçıplak küçücük bir sandalyeye oturmuşlar. Hepsi beş sırasını bekliyor. Beni de bir sandalyeye oturttular ama benim üzerimde elbise var. Çünkü ben hayatta olduğum için onlar gibi çıplak değilim. Sandalyede oturdum, elimde teyip bekliyoruz. Bir de baktım ki ileride bir kavak ağacı uzunluğunda iki tane insan. Çok yakışıklı, çok güzel, çok uzunlar. Bir ağaç boyunda böyle, kavak ağacı gibi. Onları görünce hayran oldum. Kim dedim bunlar? Bunlar ne kadar uzun böyle insanlar. İki kişilerdi. Yanımdaki melek dedi ki bu cehennemin amiri dedi. Bunlar amir. Ellerinde defter, böyle sert sert bakıyorlar. Hiç böyle işlerinde merhamet yok. O sandalyeye oturmuş insanlar çırılçıplak, belki milyon, belki milyar, çok insan vardı. Onların yanına gidiyor, onlara soru soruyor. O soru sorduğu zaman o cevap bu göğsünü böyle parçalıyor, cevap buradan çıkıyor. Ağızdan konuşma yok. Ben çok korktum. Eyvah, nasıl göğüsleri parçalanıyor. Geçti öteki tarafa, ona da soru soruyor. Soru sorduğu zaman o cevap insanların bu göğsü böyle parçalanıyor, böyle buradan çıkıyor. Hemen düşüyor yere tabii. Atıyorlar cehenneme. Eyvah dedim, bu şimdi dedim bana sorarsa benimle mi göğsüm parçalanacak? Korktum tabii.
Geldi yanımdaki meleğe dedi ki kim bu? Ne işi var burada? Kızdı. Öyle deyince ben iyice korkmaya başladım. Eyvah, sesi de bir acayip. Dedi ki yanımdaki melek de esas duruşa geçti. Dedi ki efendim işte 20 liralık adam bu dedi. Sen misin dedi o 20 liralık adam. Ya dedim etmeyin eylemeyin ne olur ne 20 lira. Benim dedim ibadetlerim var. Bak ben sayayım. Sayma sayma dedi. Sus dedi. Zaten buraya gelen dedi hepsi dedi alim oluyor dedi. Bakalım defterine ne varmış. Korktum tabii, sesimi çıkaramadım. O da defterini karıştırıyor. Ama öyle bir defteri karıştırıyor ki sayfaları kaldırıyor ki sanki bir dünya dönüyor böyle. Öyle acayip bir defter. Böyle sanki bir dünya çeviriyor böyle. Baktı baktı. Döndü bana, ben iyice korktum, kızdı bana. Hani dedi senin namazın? Hani orucun? Hani sen tarikat dersin? Hani teheccüd namazın? Hiçbiri yok dedi burada. Bir dedi 20 lira var dedi burada. Başka da hiçbir şey yok. Oo, ben bir acıdım, bir üzüldüm, bir sıkıldım. Dedi bu çok konuşmasın dedi. Takın dedi bunun prizini, teybin prizini dedi. Günahlarını sildirin gitsin. O 20 liranın hürmetine bütün günahlar da silinecek dedi. O 20 liranın hürmetine. Tabii ben fişi tuttum. Orada priz vardı. Elim titriyor böyle. Takacağım, takacağım, takacağım. Bir sürü takamıyorum. Sonra yanımdaki melek dedi ki sen takamayacaksın, ben sana yardım edeyim dedi. Tuttu elimden. Böyle güzel de bir eli. Ne sıcak ne serin. Çok hoş bir eli vardı. Tuttu elimi. Beraber prize taktık. İki tane düğmeye bastım. Başladı teyip çalışmaya. Günahlar siliniyor. Siliniyor, siliniyor, siliniyor. Günahlarım silindi. Teybi de bana verdiler. Ondan sonra biz oradan ayrıldık. O yanımdaki melek dedi ki evet seninle dedi bizim yolculuğumuz buraya kadar. Ya dur gitme dedim. Bu 20 lira nedir dedim ya. 20 lira, 20 lira. Lakabımız olmuş 20 liralık adam. Bu nedir? Dedi sen hatırlıyor musun dünyada senin bir arkadaşın var İlktaş Ali. He he biliyorum. Onların binasında berberci var. Sen o berbere demiştin ki babam buraya tıraş olmaya gelirse babam buraya tıraş olmaya gelirse babamdan para alma. Ben onun parasını ben vereyim. Demiştin ya. Ha. İşte bu 20 lira babanın tıraş parası. Hani sen babanın tıraş parasını verdin ya. Ha işte o. Bu onun parası dedim. Gerçekten de ben o berberciye söylemiştim. Babam benden para almak istemiyor yani. Ben berberciye demiştim babamdan para alma. Alırsan da çok az al. O zaman gittim işte o berberciye dedim. Babam geldi mi? Geldi dedi. Gerçek yani, hayatta gerçek. İşte 20 lira tıraş parasını vermiştim. Babamın tıraş parasını. Bu para o para.
Allah sonumuzu hayretsin. Rabbim bizi bu kapıdan ayırmasın. Allahu Teala başımızdaki hocalarımıza, efendi hazretlerimize sıhhat, afiyet nasip eylesin. Doğru işler, doğru kararlar almayı nasip etsin. Bizleri de onların yanında hizmetçi eylesin. Rabbim bizi bu yolda canımızı alsın. Bu yolda çalışan kardeşlerimiz var, hocalarımız var. Ama doğru, ama yanlış, ama eksik, ama fazla. Rabbim eksiklerini tamamlasın inşallah. Günahlarını affetsin hepimizinkiyle beraber. Son nefeste imanı kurtarmış bir şekilde, Rabbimizin rızasını kazanmış bir şekilde ruhumuzu teslim etmeyi Rabbim bizlere nasip eylesin. Tekrar selamun aleyküm.